Tekrardan merhaba efendim, Akşam T V'desiniz, gündemle karşınızdayız. Şimdi havaları konuşacağız aslında. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Marmara bölgesini meteorolojik uyarı mesajı yayınladı. Sağanak yağış uyarıları var. Hemen Ankara'ya bağlanacağız. Yayın konuğum var, hava tahmin uzmanı Şahin Şahbaz. Öncelikle hoş geldiniz Sayın Şahbaz Akşam T V'ye.
Hoş bulduk Ezgi Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Şimdi İstanbul'da kapalı bir hava var. Tabii Marmara bölgesini e, meteoroloji uyarısı e, yaptı. Meteorolojik uyarı şeklinde bir mesaj yayınladı Meteoroloji Genel Müdürlüğü. E, hava kapalı, yağış bekliyoruz. Sizden de bir yağış uyarısı var. E, nasıl, hangi saat diliminde başlayacak ya da yağış başlayacak mı, olacak mı, hangi saat diliminde olacak, vatandaşlar neye dikkat etmeli ki son zamanlarda biliyorsunuz İstanbul'da sağanak yağış maalesef sel ve istemediğimiz görüntülere ve can kayıplarına da sebebiyet veriyor. Bu yüzden bu sene aslında sağanak yağış deyince hemen ihtiyatlı ve dikkat kesiliyoruz. Hemen sizlere bağlanıp vatandaşlarımızla biraz e, bilgilendirmek istiyoruz efendim, buyurun.
Şimdi Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak yaptığımız son değerlendirmelere göre yurdumuz kuzeybatısından itibaren bir yüksek seviyede bir serin havanın etkisi altına girdi. Bu yukarı seviyedeki serin hava aşağıdaki sıcak havayla birleşince işte bu kararsızlık yağışı dediğimiz gök gürültülü sağanak yağışlara sebep oluyor maalesef. Tabii mevsimde yerde çok sıcak olduğu için bu olayın e, gök gürültülü sağanak yağışı şiddeti de e, normalden daha fazla olabiliyor. E, Şimdi bizim Meteoroloji Genel Müdürlüğü olarak bugün e, bugün için öğleden sonraki periyotta ve akşam saatlerinde Marmara geneli ve Batı Karadeniz, Sinop hariç Batı Karadeniz'de gök gürültülü sağanak yağışlar bekliyoruz ve bu yağışların yerel olarak kuvvetli olmasını bekliyoruz. E, yerel olarak derken bu yağışlar genelde böyle çok küçük alanlara yağabiliyor. Yani çok yakın iki mahalleden bir tanesine çok şiddetli bir yağış yağarken diğer mahallede damla bile düşmeyebiliyor ve maalesef hani tahmin açısından da biraz zor bir hava durumu.
Evet.
E, bu bölgemiz risk altında, Marmara ve Batı Karadeniz. Bu e, gök gürültülü sağanak yağışlar ani sel, su baskını, yıldırım, dolu e, yapabilir. Bunun yanında yağış anında ve yağış alan yerin çevresindeki bölgede kuvvetli rüzgar ve fırtınaya sebep olabilir. E, dolayısıyla vatandaşlarımızın bu tehlikelere karşı dikkatli ve tedbirli olmalarını tavsiye ediyoruz.
Evet. Tabii e, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden Marmara bölgesi için meteorolojik uyarı mesajı yayınlanınca tabii kuvvetli yağışın etkilerine karşı önlem alınması için valiliklere de aslında bir uyarı mesajı yayınlandı. E, bunu da aslında not olarak düşmek istiyorum. Peki efendim, şimdi aslında biz İstanbul'da e, e, bu yazı şöyle geçirdik. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden işte iki haftada bir, bir haftada bir, belki üç haftada bir sağanak yağış uyarısı olacak, aman dikkat edin falan şeklinde.
E, baktığımızda İstanbul'da hakikaten yazı çok böyle yaz gibi yaşayamadık. Evet, hava kapalı ama nem oranı çok yüksek. Böyle eski İstanbul, geçen seneki bir hava yok aslında İstanbul'da. İşte güneş, işte yazı yaz gibi geçirmedik hakikaten. Şu an hava kapalı. Ee, diyoruz ki çok kötü yağış gelecek galiba havaya bakıp tabii. Ee, neden e, bu sene İstanbul havası bu kadar kapalı bir havaya sahip? Bu iklim değişikliği mi, küresel iklim değişikliği mi? Çünkü küresel iklim değişikliği de hayatımızın aslında ve dünyayı bekleyen bir başka kriz. O masanın bir tarafında her zaman duruyor. Çok fazla aslında e, gündeme gelmese de ilerleyen süreçlerde maalesef dünyanın gündemi biraz küresel iklim değişikliğine çevrilecek. Hani havanın bu kadar e, değişmesi, siz neye bağlıyorsunuz İstanbul'da? Neden hava bu sene yaz çok kapalı ama nem çok yüksek?
Şimdi e, aslında buna şöyle bakmakta fayda var. Şimdi çevre e, değişikliği, işte küresel ısınma hayatımızı olumsuz etkileyecek. E, yani bilimsel veriler de bunu gösteriyor. Ancak mesela bu yılki sizin bahsettiğiniz bu nemli geçti dediğiniz hava, e, kapalı geçti. Bunun küresel e, iklim değişikliğiyle veya ısınmayla direkt bir bağlantısını tespit etmek çok kolay değil. Bununla ilgili e, çok uzun süren araştırmalar yapmak gerekiyor. E, yani bu küresel iklim değişikliğinden mi yoksa normal bir değişiklik mi? Çünkü bunun normal bir değişiklik olma ihtimali de var.
Hı hı.
E, sonuçta mevsim normallerine diyelim ki bir miktar daha fazla yağış alıyor olsak bile e, zaten mevsim normali demek uzun yıllarda yapılan ortalamaların, e, ölçümlerin bir ortalaması demek. E, dolayısıyla hani bu yılki mevsim normalinin üzerinde olabilir ama anormal bir e, durum değil aslında. Yani çok e, İstanbul'un daha önce karşılaşmadığı durumlar değil. E, İstanbul'da eskiden beri yazları yağmur oluyor, yazları sel olabiliyor.
Oluyor elbette ama hava çok kapalı.
E, ya sadece İstanbul özelinde değil, Türkiye'nin pek çok yerinde. Evet.
Evet, hava çok kapalı.
E, ya dönemsel olarak bugün mesela bu hafta boyunca dört gün boyunca bu soğuk havanın etkisiyle özellikle sadece İstanbul değil bütün Marmara bölgesi ve Batı Karadeniz, hatta iki gün sonra Doğu Karadeniz'e doğru kayıyor bu serin hava.
Hı hı.
O tarafta da yağışlar devam edecek pazartesiye kadar.
Peki efendim, e, haft, pazartesiye kadar hafta sonu da yağışlı olacak bu Karadeniz ve Marmara bölgesi, öyle mi?
Evet. Evet. Yani şu anki verilere göre öngörümüz bu şekilde, evet.
Güneşli bir hava olmayacak.
Yani Marmara'da e, pazartesiye kadar yağışlar devam ediyor.
Peki efendim, biraz daha detaylı gidelim mi? Şimdi evet, Marmara bölgesi hemen aklımızda tabii coğrafi harita geliyor. Şimdi Karadeniz diyoruz, evet Karadeniz'de hemen coğrafi harita gözümüzün önüne geliyor. Peki hangi iller daha daha da etkili geçirecek bu soğuk hava dalgasından? Böyle bir il, il bazında
Yani şu anda mesela şu an
Paylaşma, paylaşabileceğiniz bir veri var mı?
Şu anda Bursa yöresinde Şu anda Bursa yöresinde çok aktif hücreler var. Gök gürültülü sağanak yağış yapan oraj hücresi diyoruz biz bunlara. Oraj hücreleri şu anda Bursa üzerinde Yalova'ya doğru hareket halindeler. Ve yani bu mevcut hücreler. Bunun yanında bölge genel olarak kararsızlık e, halinde olduğu için yeni oluşan hücreler oluyor. E, şu anda Marmara Denizi üzerinde var. Yalova'ya gidiyor dedim. Yani şeyde Bursa'da e, bir saatin içinde yirmi, yirmi üç kilo zannedersem yirmi üç kilo yağış oldu. E, yani bunlar aslında e, şimdi yirmi üç kilo aslında uzun vade yirmi dört saatlik düşünürseniz çok büyük bir yağış değil ama bir saat içinde yirmi üç kilo çok aşırı bir yağış aslında.
Hı hı.
Ee, bunun gibi bir de lokal dediğim gibi Bursa'da şehir merkezini vurdu. Ancak mesela Bursa'nın çok yakınındaki bir ilçede belki şu anda yağmur bile yağmadı. Hatta belki bulut bile olmayabilir yani.
Evet.
Bu çünkü kararsızlık yağışlarının özelliği bu şekilde.
O,
Buyurun.
bu bahsettiğiniz konuyu da tabii ben İstanbul nezdinde konuşuyorum çünkü İstanbul'da yaşadığımız için, ama tabii başka illerimiz çok kıymetli. Türkiye'nin her ili çok kıymetli, her şehrimiz birbirinden kıymetli ama İstanbul'da da mesela Bayrampaşa'da çok yağ, yoğun bir kar yağışı varken mesela benim oturduğum Davutpaşa kesiminde, Davutpaşa semtinde kar yağmaz.
Evet.
İşte Fındıkzade'de çok yoğun bir yağış varken ama Taksim'de o kadar yoğun yağış olmaz. Bu da hakikaten havanın aslında değişkenliği mi bilmiyorum, tabii siz hava tahmin uzmanısınız. Buna böyle şaşırıyoruz gerçekten. Mesela bir arkadaşımızla konuşuyoruz, o karşıda, yani bizim için Anadolu yakası karşı tabii. Anadolu yakasında diyoruz ki yağmur var, diyor ki burada güneş var. Hakikaten hava da böyle gelgitli bir hava mı? Bunun kaynağı nedir?
Evet.
Bilmiyoruz tabii ama buyurun.
Yani kararsızlık yağışı dediğimiz şimdi bu kar olayı ayrı. Ee, ona da ayrıyetten gelebiliriz tabii de. Kararsızlık olayı şimdi bu C V de bir şey, oraj hücresi dediğimiz bulutlar oluşuyor. Bunların çapı dört kilometre ile işte yirmi otuz kilometre çapında değişebilen bulutlar. Yani dört kilometre çapında bir bulut var. Bunun da e, diyelim ki yağış yapan yeri iki kilometre çapında bir alana yağış yapıyor. Dolayısıyla o iki kilometre alanın içindeki yerlerde yağış olurken onun hemen kenarında, çok yakınında bir yerde e, yağış bir damla bile düşmeyebilir. E, bulut hareket ettiği sürece e, gittiği altındaki yağışlı alanda bulutla beraber tabii ki hareket ediyor. Bulut yok olana kadar. Bazen bu bulutlar özellikle yazın e, çok hızlı oluşur. E, yani yarım saat kırk beş dakika içinde oluşur. Yağışa geçtikten sonra da yine bir yarım saat kırk beş dakika içinde yok olur. E, ve yani bu yarım yağışı yaparken o yarım saat kırk beş dakika içinde çok ciddi yağışlar bırakabiliyor bazen e, altındaki yerlere. Ama dediğim gibi çok yakınında bir yerde hiç yağış olmayabiliyor. E, dolayısıyla bu bulutun e, bu konvektif kararsızlık yağışlarının karakteristik özelliği bu şekilde. E, Yani o konuda yapacak fazla bir şey yok.
Evet, bunu da konuşmuş olduk en azından.
Biraz şans tabii. Sizin üzerinize denk geldiği zaman ciddi bir yağışa maruz kalıyorsunuz. Ya Ankara'da, siz tabii Ankara'yı belki bilmiyorsunuz da Ankara'da mesela Mamak'ta iki üç yıl önce bir sel olmuştu. Selin olduğu bölgede hiç yağış olmadı. Ama selin olduğu yerin biraz iki kilometre yukarısında, daha yüksek bir alanda yağan yağış sele dönüşüp daha iki kilometre uzakta hiç damla düşmeyen bir yerde sele sebep olabiliyor yani.
Evet. Peki efendim, bunu da konuşmuş olduk gerçekten. Bu da benim aslında merak ettiğim bir konuydu. Şimdi haftanın tam ortasındayız, çarşamba günü. Neredeyse hani iki gün kaldı diyelim hafta sonuna. Peki yurt genelinde, yurt geneli haftayı nasıl kapatacak? Bunu da genel hatlarıyla konuşalım istiyorum. Tabii Marmara ve Karadeniz yağışlı geçecek ama İç Anadolu, Doğu Anadolu, iç, oralarda nasıl bir Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinde hava nasıl olacak? Haftayı nasıl kapatacak bu bölgeler?
Şimdi hafta boyunca aslında bu soğuk havanın etkisi, yukarıdaki serin havanın etkisiyle Marmara ve Batı Karadeniz yağışlı e, pazartesiye kadar. Pazartesi e, günü Doğu Karadeniz'de de yağış var. Yani Doğu Karadeniz'de daha doğrusu e, cumartesi pazardan başlıyor yağış. E, bir iki gün gecikmeli o tarafta da yağacak. Ama yurdun geri kalanında e, yağış beklemiyoruz. Genelde az bulutlu açık olacak. Sıcaklıklara gelecek olursak sıcaklıklar yurdun doğusunda e, mevsim normallerinin dört derece, sekiz derece hatta bazı yerlerde üzerinde seyredecek bu hafta boyunca. E, batıdaysa e, yani nerede batı derken Marmara, Ege, İç Anadolu'nun batısı, Akdeniz, e, buraları kastediyorum. E, bu bölgede ise tam tersine e, sıcaklıklar mevsim normalleri civarında, hatta iç kesimlerde yer yer mevsim normalinin bir iki derece altında olan yerlerde olabilir yani bu hafta boyunca. Ancak e, yani altıncı yedinci gün haftaya e, işte pazartesi, salı, şey salı günü diyelim. E, salı gününden itibaren e, yurt genelinde sıcaklar mevsim normali, Doğu Anadolu'da da bir serinleme olacak gözüküyor.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün Marmara ve Karadeniz bölgesi için yayınladığı meteorolojik uyarı mesajını konuştuk. Nasıl bir hava olacak İstanbul ve diğer bölgelerde, Karadeniz bölgesinde hafta sonu nasıl bir hava olacak, hangi saat diliminde yağışlar artacak, bunları konuştuk. Daha sonra tabii yurt geneli haftayı nasıl kapatacak? Güneşli mi olacak, güneşsiz mi olacak, yağışlı mı olacak, yağışsız mı olacak? Bunu da tabii birazcık konuştuk. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Hava Tahmin Uzmanı Şahin Şahbaz yayın konuğumdu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim.
İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun.